Allah'ım ne oluyor bu evde? Biri giriyor, biri çıkıyor. O ondan kaçıyor, biri ki bilmiyor. Oğlum Şuayip, sen hepsine hakim olmadan bu işi kıvıramayacaksın. O yüzden 3. Dünya Savaşı çıkarmak istemiyorsan yap şu listeyi. Tamam. Şimdi sırrı bilenler, sırrı bilmeyenler, sırrın yarısını bilenler, sırrı bilip bilmediği belli olmayanlar, sırdan şüphelenenler, hiç bilmeyenler, sırra kadem basanlar. Yok, bu başka bir şeydi. Şimdi sırrı bilenler Ateş. Sırrı bilmeyenler Celal babam bence bilmiyor. Yani <laughs> hiç ruh bile duymamış. Perihan annemin haberi yok. Babaannem <laughs> yok yok, mümkün değil. <laughs> Şöyle. Affet beni balım. Şimdi bilenler Ateş, Yasemin, Ayşen. Tamam. Demir. Demir bilemez. Peki Ayşen'le Ateş'in arasında bir şey olduğunu biliyor mu? Yok. Bilemez çünkü. O bilse Üçüncü Dünya Savaşı geline çıkar, Demir bilmiyordur. Peki Ateş'le Ayşe'nin arasındakileri bilip de Yasemin'le şeyin arasındakileri, Ateş'in arasındakileri bilmiyor. <laughs> Yok yok. Bilmiyordur, bilmiyordur. <laughs> Yok canım. Aralarında bir şey de olamaz. Olmaz, olmaz. Olmaz lan! Saçmalama. Şimdi bütün bunların hepsini bilenler... Şuayip. <laughs> Şuayip. Şuayip. Ya Şuayip, niye hepsini biliyorsun? Tamam, tamam, sakin. Allah'ım niye böyle şeylerle beni sınıyorsun?
Yoksa bu ses yoksa Bihter? Biliyordum, biliyordum. Yüzümü kara çıkarmayacağınızı biliyordum. Gel, gel. Oo, size hiç inancımı kaybetmedim ben hiç. <laughs> Allah. Tamam.
Ya gerçek aşksan?